Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere korelasyon matris grafiğini nasıl hazırlayabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Korelasyon, olasılık kuramı ve istatistikte iki rastsal değişken arasındaki doğrusal ilişkinin yönünü ve gücünü belirtir. Yani iki değişken arasındaki bağımsızlık durumundan ne kadar uzaklaşıldığını gösterir. Korelasyon matrisi ise incelemek istediğiniz tüm değişkenler arasındaki doğrusal ilişkinin değerini gösteren tablodur. Korelasyon matrisinde incelemek istediğiniz değişkenler arasındaki ikili vektör ilişkisi eksi bir ile artı bir arasındadır. Bu değişkenler birlikte artıyor veya azalıyorsa pozitif yönde, biri artarken diğeri azalıyorsa negatif yönde bir ilişki vardır. Ve değer artı bire yakınsa korelasyonuna bakılan iki değişken arasında güçlü bir doğru orantı, eksi bire yakınsa güçlü bir ters orantı vardır. Son olarak korelasyon değeri sıfıra yakınsa değişkenler arasında lineer bir ilişkiden söz edilemez. Yani değişkenler birbirinden bağımsızdır. Benim hazırlamış olduğum örnekte de prosesler arasında pozitif yönde bir ilişki vardır. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için şuradaki değerlerimi alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa ikide şuraya. Özel yapıştır değerleri. Özel yapıştır biçimleri diyorum. Şimdi grafiğimizi yapmadan önce bazı ara hesaplamaları yapmamız gerekiyor. Bunun için şuraya geliyorum. Yapmak istediğim şey şu. Şunların tekrar etmesi. Yani benim şuradaki yatay grafiği dikey olarak almam. Yani şöyle. Şöyle tekrar etmesi. Bunu yapmak için de bir formül uygulayacağım buraya. Buraya y diyorum. Şuna da x diyorum. Shift eşittir. Satır diyorum. Parantezi kapatıyorum. Şu anda ikinci satırdayız ama ben birinci satırdan başlamasını istiyorum. Eksi bir diyorum. Bölü sütun say. Şunları seçiyorum. Bu adetteki sütun sayısını önce sabitliyorum. Daha sonra da bölüyorum bunu. Tabi bunu yukarı yuvarla diyeceğiz. Ve şurayı tabii ki parantez içine almam gerekiyor. Yoksa doğru hesaplamıyor. Bunu yediye kadar getireceğim. Şunu istemiyorum. Şimdi de x'e hesaplayalım. Bunun için de şöyle yapacağız. Shift eşittir. Eğer diyorum satır eksi bir küçük ve eşit ise satır saya şuradaki değer kadar Windows F dört ile sabitledim. Parantezi kapattım. Satır eksi bir desin.
Değilse şimdi iki diyelim, parantezi kapatalım, bir sonucu görelim. Şimdi şuradan itibaren tekrar benim hesaplatmam gerekiyor. Bunun için de şöyle yapacağım. Şunu kopyalıyorum. ikinin olduğu yere şimdilik yapıştırıyorum. Parantezi kapatıyorum, enter. Şuraya V diyorum. Başka bir koşul daha koyacağız. Şuradan itibaren kapatıyorum. Ama kapatmadan önce bulabilmem için üç tane bir diyorum. Şimdilik böyle bir aşağı çekelim. Şimdi bu bir yerine başka bir koşul daha koyacağız. Ama önce şunu büyük yapalım. Şuraya da artı bir diyelim. Her satır arttıkça diyoruz biz burada. İkinci koşulumuz da şöyle olacak. Şunu alıyorum. Kopyalıyorum şurasını. Şu üç tane bire geliyorum. Şurası yani bir üst satır artı bir diyorum. Küçük ve eşitse buna, şimdi yapıştırdığım değere, şimdilik böyle kalsın. Şuradaki satır eksi biri siliyorum. Yine bir üst satır artı bir diyorum. Şimdilik bunu aşağı çektirdim. Şu iki yerine de bir dediğim zaman olacak. Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tekrar ediyor. Yani şurası gibi. Şurası kadar. Sonuna kadar gidiyor bu. Şimdi ben bunu niye yaptım bu işlemi? Birincisi şunu hesaplatmak için şöyle bir ekle diyelim tekrardan. Şuraya bir diyelim. iki. Şunu aşağı doğru çektiriyorum. Tabii bu şöyle genel olacak. Şimdi şuraya geliyorum. F X düşey ara diyeceğim buradan. Şuradaki değer kadar git bunu seç. Ama burada tabii sağda kaldığı için değerimiz solu seçmem gerekiyor. Bunu da şöyle yapıyorduk. Bununla ilgili video çekmiştim. Eleman formülünü seçeceğim burada. Şunu buraya süslü parantez diyorum. bir noktalı virgül iki süslü parantezi kapatıyorum. Daha sonra Buradaki değer bir olarak şunu seçiyorum. Değer iki olarak da şunu seçiyorum. Düşey araya dönüyorum. Şuraya iki diyorum. Buraya da sıfır diyorum. Tamam. Şimdi aşağı doğru çektirebilirim bunları. Ta ki bunun sonuna kadar. Buradaki prosesleri şuradaki sayı kadar arttırmış oluyorum. Tekrarlamış oluyorum. Şunu gizleyebilirim artık. Bunda işim yok. Şuradaki çizgiyi kaldıralım. Burası görünmesin. Şunları da çizgilerini kaldıralım. Buraya da hak diyelim. Şimdi bunların karşısına şuraya şuradaki değerleri getirelim. Bunun için de şuraya geliyorum. Shift eşittir diyorum. Yatay ara formülü kullanacağım burada. Aranan değer şu. Noktalı virgül. Şurasını seçiyorum tamamını. Windows F dört ile sabitledim. Noktalı virgül iki diyorum. Noktalı virgül sıfır diyorum şimdilik. Bunu aşağı çektirdiğimde benim şunların değerinin her birinin gelmesi lazım şuraya göre. Böyle tek değer değil de her birinin sırasıyla gelmesi gerekiyor. Bunun için de şuradaki ikiye geliyorum, siliyorum bunu. Mod formülünü kullanacağım. Daha sonra satır diyorum. Parantezi kapatıyorum. Eksi iki diyorum. Noktalı virgül satır say. Şurasını seçiyorum. Windows F dört ile sabitledim. Parantezi kapattım. Artı iki dedim. Parantezi kapattım. Enter. Şuradaki parantez yanlış yerde. Şurada olacak. Bunun önünde olacak. Şimdi aşağı çektiriyorum bunu. İstediğim oldu. Anlamak için şunu şöyle seçelim ve virgülden sonra iki yapalım. Şuradaki değerler gibi anlaşılsın. sıfır sıfır bir, sıfır yetmiş altı, sıfır yirmi üç, doksan altı, seksen iki, sıfır sekiz, sıfır altmış dokuz, sonra sıfır yetmiş dört. Şurası geliyor. altmış sekiz, yirmi dokuza kadar gelelim. Sonra sıfır otuz bu. sıfır kırk şurası. sıfır sıfır bir diye gidiyor. Ta ki buraya kadar. Şuraya da miktar diyelim. Şimdi değerlerimin hangi aralıkta olduğunu görmek istiyorum. Bunun için de şöyle yapacağım. Bunu dörde böleceğim. sıfır virgül yirmi beş diyorum. sıfır virgül beş, sıfır virgül yetmiş beş, Ve buraya da bir diyorum. Ama bunu şöyle göstereceğim. Hücreleri biçimlendir diyorum. İsteğe uyarlanmış. Şuraya geliyorum. Şu genele. Çift tırnak küçük işareti çift tırnak sıfır virgül sıfır sıfır diyorum. Şuradan görebiliyorsunuz bakın. Değer normalde sıfır virgül yirmi beş ama küçük işareti var. Şunu biraz boşluk bırakalım önüne. Şöyle. Aynı işlemi şuraya yapacağım. Kontrol R diyorum. Bu sefer hücreleri biçimlendir. Şöyle yapacağım. Şuradaki küçük işareti yerine sıfır virgül yirmi beş diyorum. Tire diyorum. Tabii şunu da sıfır virgül beş yapacağım. Şu olmadı. Yani sıfır virgül yirmi beş ile sıfır virgül elli arasında. Kontrol R diyorum. Şunu sıfır virgül yetmiş beş. Şurayı da sıfır virgül beş olarak düzelteceğim. Bunu da şunu seçeceğim. Şöyle yapalım. sıfır virgül yetmiş beş. Yani aslında bir demek istiyorum burada. Şuna büyük diyeceğim. Küçük yerine. Şimdi hesaplamamızı yapabiliriz. Shift eşittir. Eğer diyorum. Tekrar parantez açıyorum. Şuradaki değer büyük sıfır. Parantezi kapatıyorum. Çarpı buradaki değer küçük ve eşitse şu değerden Windows F dört ile sabitledim. Parantezi kapattım. Noktalı virgül şu değer yani N iki değil ise yok say. Parantezleri kapatıyorum. Enter. Pardon, şurası büyük eşit değil küçük eşit olacaktı. Tam tersi yani. Şunu aşağı doğru tekrar çektiriyorum. Şimdi yan tarafa geçeceğim. Yan tarafı da şöyle kontrol R diyelim. Bu formülde düzenlemeler yapacağız. O da şöyle olacak. Şuradaki sıfır yerine şu değerimizi alıyorum. Windows F dört ile bunu sabitledim. Şuradaki O bir yerine ise P bir diyeceğim şuna. Şuradaki O iki de N iki olacak. Aşağı doğru bunu çektiriyorum. Tabii şuradaki O ikiler de N iki olacak. Şu ikisi.
Bu şekilde. Tekrar kontrol R diyorum. Yine aynı düzenlemeleri yapacağım. Şunlar N iki olacak. Şu da. Burada da şunu bunun üstüne alıyorum. Bunu da şuraya alıyorum. Son kez kontrol R diyorum. Şunları yine N yapacağım. Şunları da şöyle şunu sağa çektiriyorum. Bunu da sağa çektiriyorum. Buna tabii şu tarafa alacağım. Yalnız benim değer olarak buraya bir demem gerekiyor ve şöyle şunu aşağı çekeyim. Şunu da normal genel değer olarak göstermem gerekiyor. Olması gereken bu. Artık grafiğimizi yapabiliriz. Bunun için şuradaki boş alana tıklıyorum. Ekleye geliyorum. Buradan şu kabarcık grafiğini seçeceğim. Şunu sağ tarafa kaydırıyorum. Biraz büyütüyorum. Veri seç diyorum. Ekle. Adını şuradan alacağım. Şu miktarı alacağım. X değeri olarak şurası. Y değeri olarak ise şu. Boyut ise miktar. Şu. Tamam diyorum. Şöyle azıcık sağ tarafa kayalım. Şimdi kabarcıklarımızın şurada tam değerin üzerinde değil de şu arada kalması için, aralarda kalması için şöyle yapacağız. Eksenleri seçiyorum. Şunu sıfır virgül beş ile başlatıyorum. Şunu ise yedi buçuk diyeceğim. Çünkü maksimum değerimiz yedi idi burada. Burası bir olarak artacak. Aynı şekilde buna da yapacağım onu. sıfır virgül beş diyeceğim. yedi buçuk diyeceğim. Ve şurası bir olarak sabit kalacak. Şöyle bakarsanız aralara girdiğini göreceksiniz. Ama tabi balonlar büyüdü. Şöyle yapalım. Kabarcıkları biraz küçültelim. Şimdilik bir yüz elli diyelim. Daha sonra tekrar değiştirmemiz gerekirse. Bakın şu anda araya girdi. Yani direkt değerin üzerinde değil de şu kutucukların içinde. Şimdi grafiğimizin biraz biçimlerini ayarlayalım. Öncelikle etiketlerini bir ekleyelim şuradan.
Veri etiketleri diyelim. Bunlar şimdilik böyle kalsın. Şuradan eksen başlığını kaldıralım. Grafik başlığını. Eksenleri kaldırabiliriz artık. Daha sonra şuradaki kılavuz çizgilerini biraz biçimlendirelim. Düz çizgi siyah kalın olsun. Şöyle bir olsun. Aynı şekilde şu da. Grafiğimizi seçelim. Dolgusu olmasın, ana hattı olmasın. Daha sonra buradan da görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Grafiğimizin veri etiketlerini şöyle yapalım. Şuradan şunları seçelim, miktarları. Tamam diyelim. Şu Y değeri olmasın, şu da olmasın. Kalın olsun biraz, büyük olsun. Şimdi gruplandırdığımız bu verileri grafiğimize ekleyelim. Veri seç ekle diyorum buradan. Başlık olarak şunu alacağım. X değeri olarak yine şunu. Y değeri olarak şunu. Boyut olarak ise şunun altındaki değeri alacağım. Tamam diyorum. Tamam. Bakın buraya eklendi. Diğerleri için de aynısını yapacağım. Yine ekle diyorum. Şunu yapacağım bu sefer. Tekrar ekle. Bunda sıra. Ve son olarak tekrar ekle. Bu.
Tamam diyorum. Bu şekilde. Şimdi buna bir gösterge ekleyeceğim. Ve bu göstergeyi yukarı alacağım. Şu miktarı siliyorum. Bunu da kalın yapıp biraz büyüteceğim. Şimdi renklerini düzenleyelim. Bunun rengi şöyle olsun. Bu yirmi beş olduğu için kırmızı olsun. Şu açık mavi. Bu turuncu. Şu da yeşil olsun. Koyu yeşil. Bu şekilde. Şimdi son bir işlemimiz kaldı. Grafiğimize şuradaki etiketleri eklemek. Onu da şöyle yapacağız. Şuraya geliyorum. Shift eşittir. Yinele diyorum. Çift tırnak bir diyorum. Noktalı virgül, çift tırnak, yine noktalı virgül kırk dokuz diyorum. Bunu kopyalıyorum. Özel yapıştır. Değerleri diyorum. Aşağı alıyorum. Şimdi şunu da yedi olarak değiştireceğim. Buna da ihtiyacım var. Kopyalıyorum. Özel yapıştır değerleri diyorum buna da. Şimdi şunu alacağım, şuradaki değerleri. Kontrol C dedim. Veri seç. Ekle. Bu sefer son olsun bunun adı. X değerimiz bu. yedi tane bir. Y değerimiz ise şöyle olacak. Noktalı virgül iki, üç diye gidecek. Ta ki yediye kadar. Burası da şöyle yapalım. Tamam diyelim şimdilik. Şuradaki değerleri alacağım. Şunları. Tekrar veri seç. Şu aşağıdaki sonu seçiyorum. Düzenle. Şuraya bunları ekliyorum. Şu son noktalı virgülü kaldıracağım. Tamam diyorum. Şimdi bakacağım. İstediğim oldu mu?
Evet, oldu. Şimdi şunları silebilirim artık. Bu arada grafiğimi veri seç. Şuradan şunu seçelim şimdiden. Biraz sonra ihtiyacım olacak buna. Aynı zamanda şunları biraz sonra düzenlerim. Şimdi verilerim şuraya geldi, görünüyor. Buradan şöyle yapalım. Seçelim. Veri son diyelim. Ve buradan veri etiketleri ekleyelim buna. Şimdi bu veri etiketlerini seçmem gerekiyor. Yine buradan seçeceğim bunu da. Bunu veri etiketlerini biçimlendir diyorum. Sola al diyeceğim. Şöyle. Ve bunu hücrelerdeki değeri şunları alacağım. Tamam diyorum. Şu an göremiyorum. Şöyle yapalım. Şunu kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Kalın yapalım. Büyütelim. Ve buradan aşağıdan şunu girintilerini ayarlayacağız. Şuradan girintilerini ayarlayacağız. Sol kenar sıfır olsun. Sağ kenar bunlar da sıfır olsun. Sağdan kaydıracağız. Tabii şu anda anlaşılmıyor çünkü grafik büyütmem gerekiyor şöyle. Şu içer, iç grafiği de biraz küçültmem gerekiyor. Tekrar seçelim şunu. Şöyle kaydıracağız. Daha sonra şunu şimdi şurayı gizleyelim. Bunlarla işimiz kalmadı. Grafiğimizi şöyle sola alalım azıcık. Ve küçültelim şurasını. Şunu azıcık kaydıralım. Ve buradan sağdan biraz çekelim. Birazdan da aşağıdan genişletelim. Şimdi şunu düzenlememiz gerekiyor şuralarını. Şunların dolgusu olmamalı.
Kenarlı da olmamalı. Şöyle olmalı. Şunu şuradan silelim. Son bir işlemimiz kaldı. Şuraya shift eşittir S sayı üret diyeceğim. Parantezi kapatıyorum. Sağ tarafa doğru çektiriyorum bunu. Kontrol D ile aşağı. Formüller şimdi hesapla. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.